Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Blender dersleri serimize devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir zoom yapayım. Şu arkadaşlar üç boyutlu cursor'ımızı, imlecimizi görüyorsunuz. Biraz bunun işlevi hakkında bir ders olsun. Cursor'ımız başlangıçta sıfır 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 noktalarında, x ekseninde, y ekseninde, z ekseninde şurada sıfır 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 noktasında görüyoruz. Şimdi şu alan sizde yoksa T ile çağırabiliyorsunuz. Şu an arkadaşlar aktif olan benim seçim alanım. Bunu seçince seçim şeklinde imlecim görünüyor. Şimdi gelip bunu cursor yapıp bu cursor'ı sağa sola istediğim yere taşıyabilirim. Şimdi ama bu imleci buraya taşıyınca şöyle bunu seçemem. Sadece imleci seçebiliyorum. Bunu seçmek için tekrardan gelip bunu seçmek lazım arkadaşlar. Peki hocam bu ne işe yarıyor? Şöyle bir şey yapayım. Mesela imlecimi gelip şuradan aldım, şuraya taşıdım. Yeni bir şey ekleyeyim. Nasıldı arkadaşlar? Shift A. Getirip bir tane küre ekliyorum. Bakın merkezde değil de e, üç boyutlu imlecim neredeyse orada oluşturuyor. Sonra şuraya alayım bir nesne. Shift A ile çağırayım. Bir tane mesela Icosphere küre ekleyeyim. Gördüğünüz gibi buraya ekliyor. Tabi istediğim şekilde boyutlandırma vesaire yapabilirim. Peki hocam biz bu cursor'ı bir daha başlangıç noktasına nasıl alacağız? Öncelikle şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Seçim aracını alayım. Şunu alayım. Ee, bunu ben bir y ekseninde biraz kaydırayım. Nasıl yapacaktım? G'ye basıp Y'ye basıyorum. Şöyle şu tarafa alayım. Yani şurayı bir boşaltayım. Şimdi gelip bu tarafa alıp üç boyutlu im-, imlece çevirip ortaya tıklayınca sıfır sıfır sıfıra tam olarak gelmiyor. Bunu yapmak için arkadaşlar Shift S tuşuna basıyorum. Shift S. Şimdi bakın. Burada bir şeyler sunuyor üç boyutlu imleçle ilgili. Mesela en merkeze almak için Cursor to World Origin tıklayınca en merkeze almış oluyor. Şimdi mesela şu küpü sıfır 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 noktasına taşıyacağım. Şu an imlecim burada. Diyorum ki Shift S. Diyorum ki seçileni imlece taşı. Tıklıyorum. Bakın seçili olanı imlece taşıdı. Ya da mesela şu imlecimi şu küreye almak istiyorum. Küreyi seçmem lazım önce. Şunun merkezini alayım mesela seçtiğimi. Shift S diyorum. Diyorum ki e, Şuradan cursor to aktif diyorum. Aktif olana git diyorum. Bakın imlecim buraya geldi. Şimdi nerede imleci nesneyi oluşturmak istiyorsam üç boyutlu imlecimi oraya taşıyabiliyorum. Mesela şöyle bir şey yapayım. Ee, şu küreyi imlecin olduğu yere alayım. Geliyorum, seçim aracıyla küremi seçiyorum. Sonra Shift S'e basıyorum. Diyorum ki seçileni imlece gönder, oraya gelmiş oluyor. Sağa sola nereye taşımak istiyorsam taşıyorum. Başka neyim var şu Shift S'te? Seçileni imlece gönder, seçileni aktif olana, bunları göreceğiz. Şu cursor to world origin deyince merkeze gelmiş oluyor üç boyutlu imleci. Şimdi bir de şuna bakalım. Mesela şu an aktif olan bu. Shift S'e basıyorum arkadaşlar. Şöyle gelip Shift S. Bakın burada sayılar var. bir, iki, üç diye gidiyor. Mesela e, cursor'ı aktif olana üç numara gö- gönderiyor. Hemen geliyorum. Şurada aktifim var. üçe basınca e, olmadı. Hemen tekrardan bir deneyeceğim. Bakalım olacak mı arkadaşlar. Şu an geldiğim şurada mesela cursor'ı aktif olana göndermek istiyorum. Shift S. Bunu tıklayınca geldi. Peki şuna tekrar göndermek istiyorum aktif olana. üçe basınca gitmesi lazım. Gitmedi. Tekrardan basayım arkadaşlar. Bir bakayım. Aktif olanım o. Evet, neden olmadı? Onunla ilgili bir fikrim var. O da şu. Şu Shift S'te bu alan açıkken üçe basmam lazım. Şimdi basınca oldu. Mesela aktif olan bu. Getirip şöyle bir şey yapıyorum. Shift S üçe basınca buna geliyor. Ya da şöyle tıklayayım. Cursor'ı şuraya alayım. Shift S diyeyim. Ne olsun? Şu, şunu mesela şu aktif olanı Kontrol Z, Kontrol Z. Şurada cursor'ım var. Ee, şu aktif olanı cursor'ın olduğu yere aktarmak istiyorum. Shift S'e basıyorum. Seçileni cursor'a gönder. Bakın gönderiyor. Bunu aynı zamanda mesela Shift S'e basıp sekize basarsam şurada yanında sekiz yazıyor. Yine gönderecektir. Shift S'le pencere açıkken rakamlarla da işlem yapabilirsiniz. Mesela Shift S deyip bir dersem bakın cursor'ı üç boyutlu imleci en merkeze, dünyanın orijinine, tam başlangıç noktasına almış oluyor. Bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.